Merhaba arkadaşlar, Minecraft 1. bölüme hoş geldiniz. Şimdi yeni bir dünya yaratalım. Adım Alker bu arada, o yüzden dünyanın adını Alker koyacağım. Hayatta kalma diyelim. Yeni dünya yarat. Ve başlayalım. İlk ev yapıp hayatta kalacağız. Ev yapacağız işte, öyle eşya eşya takılacağız. İlk gün hayatta kalırsak zaten gerisi kolaydır. Maden bulacağız, tarla yapacağız, öyle bir şeyler yapacağız. Tarla değil de tarım yapacağız diyeyim daha doğru. İşte büyük şeyleri severim. Lütfen. Büyük biyomlarda kömür olurdu benim bildiğim. Burada neden yok? Koyun mu kessek? Koyun kesek. Yatak yapak, uyuyak. Yataksız olmaz. Çek lan. Amacık bir şey de şu işte. Arkadaşlar oyun biraz kasıyor. Kusurumuza bakmayın. Laco. Dobra dobra toprak. Çok pis oyun kasıyor. Nasıl oynayacağım? Bilmiyorum. Dobra dobra toprak. Oyun çok kasıyor. Minecraft'tan sonra Warband çekeceğim. Tabii de bayağı bir çekeceğim Minecraft'ta. Yani sonra da çekeceğim işte Warband falan. Gel lan buraya, gel buraya. Gel seni. Gel lan buraya. Soktum, çıktım. Bir. Ama buraya nasıl çıkacağız? Neyse hadi. Yolunu bulacağız. Bir çaresi bulunur. Oyun kasması çok cix olacak ama. Yani ne yapalım? Böyle değil, böyle edeceğiz. Gel kız buraya, gel. Kıçına soktum. Gel lan, gel lan. Kaç, kaç bir. Kıçına osurdu ya şerefsiz. Gördün mü? Benim hayal namus.
Tamamdır. 20. Hadi ormana. Ben minik bir ormancı. Elimde balta sopa. Ben minik bir ormancı. Elimde balta sopa. Burada şarkının ebesini siktik. Neyse. Arkadaşlar sesim biraz kısık. Hastayım, kusuruma bakmayın. Bayağı bir çekeyim, sonra tekrar çekeceğim o birinci bölümü. Yani siz böyle bir idare edin. Hiç yok olmasa görüntüden izliyorsunuz işte. Ya. Şimdi taş. Bu da çok uyuz sürüyor ya. Baltamız olaydı iyiydi. Tamamdır. Başka da toplayalım. Hoş. Vay be. Bunlar gece geliyorum. Yapamıyorum. Geber oh evet acıkırsak yedik. Hatta acıkırsak. Çürük et yiyorum ya. O derece camış oldum ben. Ne biçim bir şeyim ben ya. Bak. Buna. Sen ne için kardeş? Uuu inek dal. İneğin amçığına dal. Bir sürü inek hepsini kes. Derileri kap. Zıptı çıktı zırhı yap. Bir sürü inek hepsini kes. Zırhı kap. Of ne şarkı siktik şarkı. Kabra kabra koşma. Kabra bana. Kaçma. Kıçından alırım bak seni. Alam. Ne? Yanlış. Oo deri süper oldu. X. Kıçına kodumun. Öyle mi lan öyle öyle. Öyle mi öyle öyle. Öyle mi öyle öyle. Kampara ben şimdi ne yaptım lan ben? 28 tane yeter. Bir tane kılıç yaparım. Bir tane de balta neyse işte kurtarır beni ya. 28 tane yaptık. Şimdi bunu böyle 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 yaptım. Çok ciks oldu. Çalışma masamızı da yaptık. Çık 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 çık. Şöyle 12 tane yeter. İnek avlayacağım. İnek inek.
Sonra da balta yapacağım. Pampa balta da lazım oluyor ya. Hiç bir şey bu balta ya. Kazma da yapacağım. Dur lan kazma da yapayım da bırakayım. Kazma seni, kazma sabri. Guiza, kazma sabri, guiza, kazma sabri, guiza, kazma sabri, guiza, kazma sabri, guiza. Ya bura, ya bura kaçma. Bakın beyler kılıçları çok çiks kesiyor ya. Elmastan mı kılıç? Şaka yaptım, elmas kılıç çok daha iyi. Bu deri de ineğin boku zannediyorum bu arada, neyse. Boksa çok kötü yedik ya. Et, dur eti ye. Ya bırak, oyun kasıyor seni göremiyorum. Vay çift vuruş gidebilir miyim ya? Oğlum kılıcı kırdın kırdın şerefsiz kırdın kılıcı. Her yeri dalıyorum dalıyorum kırıyorum kılıç duruyor. Bir koysam oh mis kapı ortada. What is this Sparta? Nerede lan bu? Neyse. Abi şu kampalardan bir ev mi? Ne oluyor lan? Bu sesler. Ya bunun eşekler mi sıkışıyor bunu? Atlar dık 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 yapıyor amına koyayım. Ne yapıyor? İnek seni sikmek gerek. Gitti benim kılıcım inek. Yattı kılıcım inek. Ev yapmam gerek. Baltayı alalım, ormana dalalım. Ben bir minik baltacıyım. Geliyorum çok çık. Biraz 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 biraz. Kafama dıgı dık dıgı dık düşüyor bu tahtalar ya. Kılıcım yok, inek olsaydı seni sikmek gerek. Nasıl şimdi daim toprak toprak ne oldu ona? Şimdi halı saha maçı. Öyle bir mod mu yüklesem? Beyler arkadaşlar ben modlu da oynayacağım bu Minecraft'ı. Şimdi bir modsuz, hilesiz bir oynayak da biraz.
Modlu da oynarık yani. İsterseniz. Tabii ki de siz bilirsiniz yani. Modlu da oynarım yani. Yorumlarınızı bekliyorum o yüzden. Modlu oynayayım mı oynamayayım. Gerçi bir arkadaşımız modlu oynayacak da ben de. Modlu iyidir. İzlemiyorum. Falan bana bir şey. Şeker sözüne yani bizi gıdık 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 do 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 gıdık gıdık do. Hadi kes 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 kes. Tahta balta mı olur arkadaş ya? Gerçi bir modda boktan da balta yapmışlardı da. Neyse bunu yapıp kalıp şükretmek gerekiyor demek ki.